Kargoların geri kalanını kızımla birlikte açmaya devam edeceğim. Böyle büyük bir paket var. Çok tatlı. Oha! Bu ne? Bu nasıl paketleme? Şok geçiriyorum şu an. Gerçekten şok geçiriyorum. Şöyle bir hediye bu arkadaş. Şöyle bir kolonya. Ana, şöyle bir sabun. Mum. Şunun güzelliğine bakın. Bir ürün alıyorsunuz ve yanında böyle bir şey hediye geliyor. Şunun fotoğrafını çekip en son o şekilde ekliyorum videoya. İçinin güzelliği de devam ediyor hala. Şuna bakın. Ya çok tatlısın sen. Altı vakumlu arkadaşlar, şeye masaya yapışır. Çok güzel. Çok da ağır arkadaşlar. Bambu bildiğiniz. Bayıldım bayıldım. Diğer kargomuza geçelim. Nisa'ya aldığımız patikler geldi. Geçen gün paylaşmıştım, hatırlıyor musunuz? Çok uygundu fiyatı. Oy annem yerim seni. Şuna bakın. Neden mavi aldım diyenler olacak. Papatya var üstünde. Ayrıca ben renklerin bu şekilde cinsiyetçi bir ayrım yapılmasına karşıyım. Bak. Çok tatlı. Yani mavi erkek rengi diye ben kızıma giydirmeyeyim mi? Çok tatlı değil mi? Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma.